Evet, FNAF bölüm ikiye hoş geldiniz. Vaca. Bu sefer de hep bu bozuluyor ya. Yeter artık. Düzelteyim, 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 düzelteyim. Heh. Bu da bozulmuştu, onu da tamir ettim. Ha, ne yapıyor bu? Seni yiyeceğim. Boş konuşuyorsun değil mi? Yo. Yiyem nasıl yiyeceksin? Bekle lan, göstereyim sana, arkanı dön. Tamam lan, dönüyorum, ne yapabilirsin ki? Ha, şunu alayım, çekeyim silahımı. Bekle. Arkana bak. Tamam, bakıyorum. Ne oldu? Silahımın tadına bak. Beni kurtaracak biri yok mu? Haha, ben gidiyorum. Görüşmek üzere. Lan nereye gitti bu? Hey, sen de kimsin? Merak etme dostum. Bu seni kurtarabilir. Kurtarmadı işte. Tekrar dene. Belki bu sefer bir işe yarar. Aa, işe yarıyor. Teşekkür ederim. Önemli bir şey yok dostum. Ben seni her zaman kurtarırım. Teşekkür ederim dostum. Ama arkanda Bonnie olabilir. Bu sefer olmasın inşallah. Şaka şaka, yok yok. Lan arkana. Hey, arkana bak diyorum, anlamıyor musun? Ya üf, bıktım bıktım arkana arkan arkan arkan. Bu ne lan? Şaplak gücü. Piu. Hıp piu. Kanka yardım edebiliyor musun? Kolum koptu da çünkü. Kanka yardım edecek bir şeyim yok. Vücudun ikiye bölündü. Allah seni var ya kahretmesin ya. Lan yok oldu. Aslında ben bir canavardım. Lan sen şimdi bekle. İçini bitiririm seni. Lan neden? Bir dakika, bir silah çıkarayım. <laughs> Beni çok akıllı zannet. Ben çok akılsız falan değilim. Adam olacaksın önce. Hazır yanıyorken kendime şu ilacı da basayım da. Ne olur ne olmaz güvenlikli olurum. Immortality. Bu beni ölümsüz yapacak. <laughs> Lan Allah senin belanı. Aa. Tamam. Şimdi silahımı geri alayım da bana gram bir şey işlemesin. Hiç kimse bana vuramasın. Lazerkon. Kimse beni yenemez.
Beni hatırladın mı? Eskiden küçücüktüm. Lan! Sen nasıl küçücük oldun? Sen nasıl küçükken büyük oldun? Çünkü seni öldürmek için çok çalıştım. Çalışamazsın. Çünkü ben ölümsüzüm. Aa, zaten yandım ya lan. Allah senin belanı. Ya bu adamlar hep salak. Yemin ederim çok salak ya. Ama bari ee, şey gelmezsin. Neydi lan onun adı? Just miydi? Neydi lan o? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam kanka. Aha. Bunu işlemiyor bu. Bunu işlemiyor bu. Bana işlemez kardeş. Silahım yanıyor. Bırakayım şu silahı. Aa! Aa! Silah beni yakıyor. Aa! Ha ha! Kızlarına ayağımı şunu basayım. De ölümsüz olayım. Girdi mi lan bu bana? Aman gir. Girmiyor bu bana. Aa! Oğlum bu da hep ölüyor, yemin ederim. Hep ölüyor ya bu da. Ölmedim. Kanka ben hatırladın mı? Sen kimsin? Ben oyunun yapımcısıyım. He aynen aynen. Lan! Lan! FNAF ikide uygun değilsin sen. Lan nasıl yani? Aa! Haha şu o bir punçumu alayım da Balдır'a gidip bir haber vereyim. Baldır neredeydi? Baldır şu. Baldır. Efendim. Gel, geliyorum. Ne oldu? Sana top mu fırlatayım istiyorsun? Ama istemiyorsan topu bırakırım yani. Önemli bir şey değil bu top. Kanka hayır, ondan bahsetmiyorum. Çek şu şu topu. Hah, gitti. Bak kanka ne aldım. Yeni slap eli. Hmm, çok aymış da benim baldır elim var. Nasıl yani, göster. Bekle hemen gösteriyorum. Aa bak. Baldır el. E o küçücükmüş kanka. Ama sen görürsün. V S atalım mı? Olur, atalım V S. Şlap şlap. Şlap. Şlap şlap şlap. Ha ha ha. Kazandım. Ama bir şey eksik. Lan olamaz.
Bölüm iki için, bölümü bölüm üç için like atın. Vaa, görüşürüz. Bay bay.